Murat Yetkin, İlber Ortaylı'dan gençlere on dokuz Mayıs mesajları. Tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı ile Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da Samsun'a ulaşarak İstiklal Savaşı'nı, Bağımsızlık Savaşı'nı başlatmasının yüz ikinci yıl dönümünde Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı üzerine YouTube'da güzel bir söyleşi yaptık. Söyleşi İlber Hoca'nın sadece gençlere değil ama özellikle gençlere yönelik önemli önerileriyle ve bir seslenişle sona erdi. Biraz özetlemeye çalışacağım. on dokuz Mayıs'ın önemi bahsindeki saptama yalın bir saptamadır. Mustafa Kemal Anadolu'ya bir örgüt kurmaya gitti. Bu tek tek şehirlerde, kasabalarda kendiliğinden başlayan direniş ocaklarını toparlamak hedefiyle gitti. Karargahıyla gitti. Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas ve nihayet Ankara yolculuğunda ona eşlik edenler daha sonra Cumhuriyet'in kurucu kadroları oldu. Ortaylı bu kadro içindeki Refik Saydam'a özel önem verdi. İleride başbakan olması nedeniyle değil, ufuk sahibi bir tıp insanı olması nedeniyle. Siyasi miyopluk onun ismi verilen Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü geliştirmek yerine kapatmış olmasaydı muhtemelen bugün Covid on dokuz salgınında kapı kapı dolaşıp aşı istiyor olmayacaktı Türkiye. Programın başında İlber Hoca'nın bayramını kutlayınca şöyle bir gözlemini aktardı. İnsanların sokaklarda birbirlerinin ulusal bayramlarını da kutladığı tek şehir olarak İzmir kalmıştı. Bu belki de İzmir'in işgalden en çok çeken şehir olmasındandı. Bu yüzden İzmir'i, İzmirlileri özellikle sevdiğini söyledi. Son dönemde özellikle AK Parti iktidarlarının ilerleyen yıllarında ulusal bayramların kutlanmasının ikinci plana atılmasından da söz ettik. Ortaylı ihmal sözcüğüyle tanımladı. Milli bayram karşıtlığının karşısındayım dedi, ulusal bayramlara karşı ihmalkar tutumu protesto ettiğini söyledi. on dokuz Mayıs çıkışın bayramıydı. yirmi üç Nisan meclisin kuruluşunun, otuz Ağustos Ordu bayramıdır dedi ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in kuruluşun. Dünyanın her ülkesinde bu önemde günler bayram sayılır ve kutlanırdı. Bu bayramlar kutlanacak, kutlanması lazım mesajı sadece gençlere değil ama özellikle gençlere yönelikti. Törenler yapılacak dedi. Törenler daha cazip hale getirilmeliydi ama yapılmalıydı. Cumhuriyet değerlerinden söz ettik. Laiklik, kadın ve erkeğin hukuk önünde eşitliği, parlamenter sistem, reformlar. Medeni kanunun önemi üzerinde özellikle durdu. Asıl meselenin o olduğundan ama artık bundan geri dönülemeyeceğini vurguladı. Cumhuriyeti doksan yıllık reklam arası gibi görenlerin yanıldığını, geriye dönüşün olamayacağını söyledi. Harf reformu üzerinde durdu. Arap harflerinden Latin harflerine geçişi hala sindiremeyenlerin eski metinleri okuyamıyoruz yakınmasını eleştirdi. Eskiler de eskileri okuyamıyordu sözlerini özellikle not ettim.
Ortaylı, günümüzde ülkeye verilen en büyük zararlardan birisinin, hatta çevreye verilen en büyük zararın da köylülüğün yok edilmesi olduğunu söyledi. Böylelikle tarımın, tarımsal üretimin ve hayvancılığın zarar gördüğünden şehirlere hızlı göçünse şehirleşme ve şehir kültürünün değil, kasaba zihniyetinin bir kasabalı kültürün egemenliğini getirdiğini söyledi. Kasabalı zihniyet Türkiye'nin yolunu aydınlatamaz dedi. İlber Hoca yeni nesle, gençlere çok güveniyor. Çoğu aydının aksine bu konuda iyimserlik içinde. Ancak gençlere önemli bir öğüdü de var. Dışarıya göçmeyin diyor. Türkiye'deki zorluklarda yılıp A B D'ye, Avrupa'ya gidenlerin çoğunun aradığını bulamadıkları dışında başka bir boyutu vurgulayarak söylüyor bunu. Vatanınızda kalın, Türkiye'de kalıp işleri düzeltmeye katkıda bulunun diyor. Sanırım bu on dokuz Mayıs gününde gençlere, özellikle eğitimli gençlere verilecek en önemli öğüt bu ülkede kalıp işlerin düzelmesine katkıda bulunmak öğüdü. Güzel bir söyleşi oldu. İzlemek isteyenler YouTube'dan izleyebilir. Ben de gençlere, özellikle de yeni gelen nesle, Z kuşağı adı verilen kül yutmaz, sorgulayan, canavar gibi bu nesle güveniyorum. Okurlarım, izleyenlerim arasında onların bulunmasından çok memnun oluyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal Savaşı'nın başlangıcını neden gençlere ithaf ettiğini, doğum gününü soranlara dört Ocak olarak bilindiği halde neden on dokuz Mayıs dediğini yıllar geçtikçe daha iyi anlıyorum. Bayramınızı kutluyorum. Murat Yetkin.